Merhaba arkadaşlar, Witcher evrenine hoş geldiniz. Yanımda Remzi Başkent var. Benim yakın bir arkadaşım. Ben de Witcher evreni sahibi olarak Murat Kayhan. Ee, şimdi biz bu videoda e, Son Dilek kitabının ilk hikayesi olan The Witcher, yani Witcher hikayesini konuşacağız. Mantığın sesinden sonra gelen hikaye. Ee, ilk önce şöyle söyleyeyim, ben bütün kitapları okumuş biriyim ve bütün oyunları da oynamış biriyim. Ama e, Remzi arkadaşım kendisi sadece ilk kitabın e, Son Dilek kısmına kadar olan kısmını okudu. Yani hem bir, bir, bir şekilde bir e, iz, ilk izlenim videosu olacak bu. Evet, ilk, ilk hikayeyi okudun.
Aynen abi.
Witcher dünyasına genel olarak nasıl e, tanımladığını düşünüyorsun bu ilk hikayenin?
Abi şimdi bayağı oldu aslında okuyalı da. Bir, bir ay falan oldu galiba. Tam pek hatırlamıyorum o yüzden. Ama mesela o zaman ilk okuduğum zaman yani Geralt'ı betimlemesi yazarın. Ondan sonra karakteri Geralt'ın ufak ufak tanıtması. Özellikle savaş sahneleri çok iyiydi. Yani savaş sahnelerinin betimlemesini çok beğendim.
Peki Geralt'ın betimlerken en çok senin gözüne ilk çarpan şey neydi Geralt hakkında? Gerek dış görünüş olsun, gerek kişiliği olsun. Yani bu dünyadaki Geralt'ın yerini nasıl buldun?
Abi aykırı biri. Aykırı biri. Yani cidden aykırı biri gibi gözüküyor. Hep yani beyaz saçı zaten direkt göze çarpıyor.
Hı hı.
Ve yani altında yatan bir sebep de var sanırsam beyaz saçın.
Hı hı.
Yani onu söylemiyor hikayede de. Ee, karakterine bakarsak da işine sadık bir insan.
Hı hı.
Yani ahlak anlayışı var kendine göre. İnsanlara değer veriyor, yaptığı işe değer veriyor ve yaptığı işin de bir amacı olduğunun farkında. Yani bir felsefesi var işin arkasında aslında.
Hı hı. Hı hı.
Öyle diyebilirim yani. Ahlak kodları var Witcher'ların.
Hı hı. Bir, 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 birkaç tane.
Kendi meslek içinde ahlak kodları var. Bu bir tanesi mesela e, yaptıkları işten bahsetmemek. Buradaki Code of Practice diye geçiyor.
Yani yaptıkları, yaptıkları işin prosedüründen bahsetmeme, nasıl yaptıklarını.
Evet, aynen, aynen. Meslek sırrı gibi, meslek sırrı, aynen.
Meslek sırrı gibi. Evet, tahminen meslek sırrı diyebiliriz bunun için.
Meslek sırrı, aynen.
Geralt ilk başta Vizima'da bir bara giriyordu sanırım. Bir hana giriyordu ya da.
Evet, evet.
E, ve bu handa e, ona karşı onu, onu dışlayıcı tavırlarla karşılıyorlardı insanlar.
Hı hı.
Gerek e, hancı olsun, gerek oradaki müşteriler olsun. Ve sonra aralarında bir çeşit e, kavga çık kargaşa çıkıyordu.
Kargaşa çıkıyor, kargaşa çıkıyor. Ve aslında orada Geralt'ın ilk karakterini de aslında görüyoruz bir nevi. Şimdi Geralt'a karşı yapılan hakaretler var orada.
Hı hı. Diye geçer.
Ona karşı küfretmeler var. Onu işte evsiz, sahipsiz böyle yani böyle boş boş gezen biri olarak görüyorlar. Ve orada Witcher, Geralt hiçbir şekilde ilk başta böyle saldırmıyor.
Hı hı.
Sabrediyor yani biliyor insanların ne kadar terbiyesiz olduğunu ve alttan alıyor, alttan alıyor ama belli bir noktada tabii onlar şiddete başvurunca Geralt da kendini savunmak adına saldırıyor normal olarak.
Hı hı.
E tabii dö- dövüyor, tokatlıyor, yolluyor hepsini. <laughs> Yani koskoca Geralt.
Sanırım sanırım üç, üç, üç kişi öldürüyordu da bu savaş sırasında.
Evet.
Üç kişinin de ölümüne neden oluyordu bu e, kavga sırasında.
Evet.
Yani gerçekten ciddiyete biniyordu bu kavga ve Geralt E, yetkililer tarafından götürülüyordu.
Tabii muhafızlar geliyor.
Muhafızlar gelip onu, onu götürüyordu.
Evet.
Velerad adlı bir karakter geliyordu.
Aynen.
Ve Velerad ona bir e, seçenek sunuyordu. E, Striga adındaki bir yaratık saraya dadanmış ve saraydaki kral da dahil, kraliyet ailesi dahil bütün herkesin o saraydan çıkmasına neden olmuş. Ve şu an o saray ve sarayın etrafındaki köylere, orada yaşayan halka bir çeşit dadanmış gibi bir şey diyebiliriz ve sık sık birkaç kişinin ölümüne sebep oluyor.
Aynen. yedi yılda yok. Her sene elli kişi öldürüyor.
Her sene elli kişi miydi? Hı, doğru.
Evet öyle. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey. Bir de ona gelmeden önce şey var. Ee, şimdi Geralt tavernada öldürüyor insanları.
Hı hı. Evet.
Burada Velerad diyor ki yani kim Foltest'ten izin de geliyor. Yani Foltest'in imzalı bir aynen kral onun bir mektubunu imzalı bir mektubunu da geliyor galiba.
Hı hı. Kral Foltest.
Göreve geliyor.
Hı hı.
Beni ilgilendirmez bu diyor. Sen orada öldürmüş insanları diyor. Kanun kanundur diyor. Bunun cezasını çekmek zorundasın diyor.
Hı hı.
Ama burada sanki yazar biraz da bu adalet sistemini de biraz eleştirmiş gibi. Neden? Şimdi orada bir sürü şahit vardı tavernada. Geralt'a ilk, ilk önce saldırıyorlar ve Geralt kendini savunmak adına onları öldürüyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve bunu da bir sürü insan görüyor aslında orada.
Ha, evet.
Ama Geralt'a yani böyle sanki biraz da ırkçılık mı, Witcher mesleğinden mi kaynaklı bilmiyorum ama biraz da böyle yani adalet aslında tam işlemiyor.
Hı hı.
Yani gerçek hayatta olduğu gibi yani. Kanıtlara bakmadan direkt onu yargılıyorlar. Direkt ölüme doğru götürüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Biraz buradan sanki ben eleştiri aldım yani. Gün, günümüzün sistemine göre de.
Büyük ihtimalle vardır. Hem günümüzün sistemine bir eleştiri olabilir hem de dünyayı tanıtması açısından. Çünkü ilk baştan itibaren sonuna kadar her zaman dünyanın bir grilik içerisinde olduğu her zaman bahsediliyor.
Kesinlikle.
Ne, ne siyahtır ne beyazdır ve bu dünyada hem iyiler vardır hem kötüdür.
Kesinlikle.
En iyi olduğunu düşündüğümüz bir karakterin bile kötü yanları vardır ahlaki açıdan.
Tabii ki tabii ki.
Yazarın bize verdiği bir mesaj da olabilir.
Yani mesela bir başlıyorsun karakteri okumaya, karakterin geçmişine. Yani on beş sayfa iyi bir karakter olarak tanıtılıyor sana.
Hı hı.
Yani tam tersi kötü bir karakter olarak tanıtılıyor. Ama yani bir nokta var. Sen diyorsun ki kendine, hiç aslında bu karakteri böyle düşünmedim. Karakter, bu karakterin gözünden bakmadım diyorsun.
Hı hı.
Ve öyle düşündüğün zaman aslında o karakter kötü değil yani.
Hı hı.
Yani tamamen senin gözüne değişiyor, iyi bir karaktere dönüşüyor. Yani senin aslında algılarını ne kadar manipüle edebiliyor yazar. Veya aslında kendi algılarımızı ne kadar yanılabiliyor.
Evet. Çok güzel.
O çok güzel oynuyor yani onda.
İleriki kitaplarda bunu göreceksin. İleriki kitaplarda bunu geçmişe ve geleceğe giderek yapıyor. Ya da karakterin karakter ısınma sürecinde en sonunda böyle son bir noktada karakterin o ısınma sürecinde öğrendiğin şeylerin ne kadar farklı olduğunu, ne kadar farklı yorumlanabilir olduğunu öğreniyorsun.
Hı hı.
Hikayeye geri dönecek olursak da Velerad ona bu teklifi sunduktan sonra Geralt Foltest'le tanışıyor ve bu yaratığın arkasında bir lanetin yattığını öğreniyor. Ve bu lanetin hikayesinin de şöyle olduğunu öğreniyor.
Aynen.
Kral Foltest henüz daha prensken e, Redenya Kralı ikinci. Vizimir'in kızıyla evlenmesi öngörülüyor. Ancak e, babası, Foltest'in babası öldükten sonra tahta geçtiğinde kız kardeşi ile evleniyor.
Ada.
Kız kardeşinin adı Ada. E, Ada ile evleniyor ve Ada'yı hamile bırakıyor. Ve bu, bu evlilik sırasında Ada'ya aşık olan e, Ostrit e, lanet okuyor. Foltest'e lanet okuyor. Ve bu ilişkiden memnun olmayan Foltest'in annesi, aynı zamanda Ada'nın da annesi de aynı şekilde lanet okuyor. İki, her ikisinin de olabilir ya da ikisinden birinin laneti üzerine, lanet okuması üzerine Ada doğum sırasında hem çocuğunu kaybediyor hem de kendi hayatını kaybediyor. Ve ikisi de aynı aynı tabutun içine gömülüyorlar. E, Foltest kızının ölümünden sonra kızının ismini de Ada koyuyor. Öldükten yedi yıl içerisinde her yıl sanırım e, birkaç kişi, her yıl sanırım elli kişi öldürüyor aşağı yukarı.
Aynen.
E, ve bu öldüren kişinin de bu yaratığın da e, küçük Ada, yani yeni doğan Ada olduğu öğreniliyor. E, bu çocuğun bu, bu süreç sırasında da bu Ada olduğu öğrenildikten sonra da Foltest pek çok büyücüyü çağırıyor ve bu işi nasıl çözeceklerini soruyor. Pek çok bilir kişiyi çağırıyor ve burada da dünyada büyücülerin olduğu, büyülerin olduğunu da, büyücülerin de saygın bir yeri olduğunu ve kralların onlara danıştığını da ilk defa öğrenmiş oluyoruz.
Aslında Velerad çok da saygı duymuyor. Yani o bilir kişileri çağır, çağırdık diyor.
Hı hı.
Ve sanki onların böyle biraz daha üstten baktığını falan böyle düşünüyor.
Hı.
Biraz ben öyle bir şey sezmiştim, öyle hatırlıyorum. Yani herkes sevmiyor.
Evet, ha- haklısın. Haklısın.
Herkes sevmiyor.
Herkes sevmiyor, evet. Herkes sevmiyor. Kralların ne kadar danışmanlıklarını yapsalar da o dönemler e, pek çok insan onlardan tiksiniyor.
Hı hı.
Hatta bazı krallar kendi danışmanlarından bile tiksiniyor. Onları sevmediği oluyor.
Hı, aynen.
Kıskandıkları da çok oluyor.
Olabilir.
E, bu şekilde tanışıyoruz büyücülerle ve e, bu büyücülerden birkaçı, bu bilgin kişilerden birkaçı bir süre sonra e, bu yaratığı öldürmekten ziyade lanetin geri çevrilebileceğini de söylüyor. Foltest bunu duyunca öldürme planlarını tamamıyla ortadan kaldırıp kızını kurtarmak istiyor.
Aynen. Ve oradaki halk, e, Foltest'in altındaki himayesindeki halk tamamen ölmesini istiyor adamın.
Hı hı.
Şey, Striga'nın, canavarın ölmesini istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çok zarar veriyormuş ve yani kimse istemiyor öyle bir yaratığın varlığını.
Varlığını, onun korkusunu ve büyük ihtimalle pek çok kişinin sevdiğini öldürmüş bir yaratık sonuçta.
Aynen.
Her ne kadar kralın kızı da olsa halk haklı bir şekilde onu dinlemez.
Yani çünkü can var ortada yani sonuçta canı tehlikede.
Evet.
E, ondan sonra e, Foltest tabii ki de etraftan bu laneti kaldırabilecek kişiler arıyor ve Geralt geldiğinde de ondan bunu istiyor açıkçası, kısacası. E, Geralt işe koyulmaya başlıyor. Paralar toplanıyor. üç bin oren.
üç bin oran.
üç bin oren bir ödül konuluyor. E, buradan sonra Geralt işini, işine koyuluyor. E, bu araştırması sırasında daha önceden saldırıya uğrayıp hayatta kalan tek kişi bir e, değirmenci hakkında bir şeyler duyuyor.
Hı hı.
Ve bu değirmenciyle görüşmeye, görüşmek istiyor.
Hı hı. Bir de mesela şey de var ondan önce. Bu halk yine yani lanetin geri dönüş, geri alınabileceğini öğrenmesine rağmen halk şey diyor.
Hı hı.
Biz tutulan adama kendi aramızda para toplayalım diyor.
Hı hı.
Onu öldürsün diyor. Striga'yı öldürsün diyor. Biz o parayı verelim diyor.
Hı hı.
Yani Foltest çünkü Striga'nın öl, öl, yani adamın öldüğünü duyunca para vermez hiçbir şekilde.
Hı hı.
Zaten söylüyor kendi de vermeyeceğini.
Evet.
Ama diyor tutulan, tutulan adamı biz kandıralım diyor. Kendi aramızda eğer topladığımız bin oven kaç oven artık bilmiyorum.
Hı hı.
Daha ucuz bir rakam ama. Onu verelim diyor. Striga'yı öldürsün diyor. Hiç uğraşmasın diyor. Biz de kurtulalım diyor. O da parasını alsın baksın yoluna diyor.
Hı hı.
Ama tabii Foltest bunun çok farkında. Yani böyle bir şey ortalıkta gezdiğinin çok farkında.
Buradan da bir şey, buradan da bir şey anlamış oluyoruz.
İstemiyorlar yani.
Ee, halk kralı, krallarına ya da kraliyet ailesine o kadar da saygı duymuyor. Yani bunu kesinleşmiş oluyor bununla birlikte.
Aynen.
Aynı şekilde kral da halkını bir şekilde bir çeşit rakip olarak gördüğünü de bu, bu konuda onu da anlayabiliyoruz.
Tabii tabii. Mesela Velerad krala Foltest'te çılgın diyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
Dengesiz diyor. Aslında çok da mantıklı biri olmadığını söylüyor.
Hı hı.
Böyle hayaller peşinde koşturduğunuz falan söylüyor.
Evet. Dipnot en mantıklı insanlardan biri. E, Foltest.
Foltest mi?
Krallar arasında.
Düşün yani evreni artık düşünemiyorum ben.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evren gitmiş.
Evet. Öyle biraz. Konuya geri dönecek olursak daha sonrasında Geralt işte bu saldırıya uğrayıp hayatta kalmış olan değirmenciyle konuş, konuşmak istiyor. Değirmenci bir asker getiriyor ve bu askerin asker kılığına girmiş Foltest olduğu ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani bir çeşit Geralt'ın bu işini nasıl yapacağını, acaba öldürecek mi öldürmeyecek mi, laneti kaldıracak mı, bunu öğrenmeye çalışıyor bir nevi.
Aynen.
Buradan öğreniyoruz ki yine ne kadar entrikacı bir insan olduğunu bu kralın.
Aynen.
Ama Foltest'in tarafından baktığımız zaman da yaratığa dönüşmüş olsa da onun bir kızı.
Tabii ki.
Yine de onu kabul ediyor. Onu kurtarmak istiyor böyle bir imkan olduğunu duyunca.
Yani ne kadar kız kardeşinden olsa da yani <laughs>
Kız kardeşinden olsa da bunu kurtarmak istiyor ve onun tarafından baktığımızda da bir şey, bu şekilde anlayabiliyoruz.
haklı bir o aynen. Yani teftiş etmek de aslında haklı. Onun açısından baktığım zaman haklı, evet.
Hı hı. Hı hı. İşinin ne kadar doğru yaptığını yaptığını da teftiş ediyor yani bir nevi.
Evet. Sonuçta kız yani.
Sonuçta parayı da veren kişi de o olduğunu da düşünürsek, hem kız olduğunu düşünürsek çok da haklı olduğunu söyleyebiliriz bu konuda.
Kesinlikle.
Ee, bundan sonra Geralt artık Striga ile karşılaşmak için son hazırlıklarını yapıyor. Sonra Ostrich geliyor. Bu önceden adaya aşık olan kişi ve bu laneti okuyan kişi, laneti sorumlu olabilecek kişilerden bir tanesi.
Hı hı.
Ee, Geralt'la karşılaşıyor. Geralt'a e, bunu bırakmasını, bu işi bırakmasını söylüyor. Kaybolmasını, ortalıktan kaybolmasını ve adayı laneti kaldırmamasını veya öldürmemesini söylüyor. Adanın orada bulunması, Striga'nın yani bu yaratığın burada bulunmasının onun için daha iyi olacağını düşünüyor. Çok büyük ihtimalle bunun nedeni, kitapta bahsediliyor muydu tam hatırlamıyorum. Ee, Kral Vizimir'in tarafını tutması, Foltest'e bir nevi, bir nevi ihanet etmesi. Ee, tabii Geralt'ın tepkisi biraz farklı oluyor.
Ve aynen. Tam savaşın ortasına geliyor bir de Ostrid. Yani öyle başlatıyor, süreç başlıyor.
Hmm.
Geralt başlıyor işine. Ostrid geliyor, başlıyor konuşmaya işte. Ben büyücü değilim diyor.
Hı hı.
Ben büyü yapmadım adaya diyor. Bunu anlatmaya çalışıyor Witcher'a, Geralt'a.
Hı hı.
Ee, ama diyor bir şey söyledim diyor. Bir şey söyledim diyor. Geralt dinlemiyor.
Hı hı.
Çok ilginç bir şekilde. Çünkü orada zaten odaklanmış adam yani canavarla savaşmak için.
Hı, işine odaklanmış artık.
Ben büyücü değilim diyor ama gece yarısıydı diyor ve bir şey söyledim diyor. Ondan kaynaklı olabilir diyor.
Hı.
Ondan sonra zaten tabii Witcher bağladı onu değil mi? Sandalyeye bağlamıştı, bir şeye bağlamıştı.
Evet, bağlıyor. Bir ellerini falan bağlıyor.
Ve orada zaten Striga uyanıyor.
Hı hı.
Yani bu sefer o Striga'yı görüyor. Zaten Striga'nın uyandığını Witcher duyuyor.
Evet.
Çünkü olağanüstü sezileri var. Ondan sonra Striga kalkıyor ve Ostrid'e geliyor tabii ilk olarak. Gidiyor Ostrid orada.
Ostrit orada ölüyor zaten.
<laughs> Hatta zaten karaciğeri ve böbrekleri mi ne şey diyor, e, Striga için son lezzetler falan öyle bir şey, bayağı güzel bir tasvir vardı orada.
Bayağı tasvir ediliyor. Çok hoş, çok hoş. Ee, sonrasında Geralt'ta bir savaş yaşanıyor. Ee, hatta bir sahne var. Ee, Geralt işaret büyüsü yapıyor, A artı kullanıyor ve Striga'yı tutmaya çalışıyor.
Yani, aynen. Striga zorluyor. Geralt devam ediyor işaret büyüsüne.
Hı hı, bir çeşit kuvvet uyguluyor ileri doğru.
Aynen.
O da ona karşı, o uyguladığı kuvvete karşı tüm gücüyle itiyor.
Ve tam dengesini kaybettiği zaman orada Striga Geralt işareti bozuyor ve Striga anlayamıyor tabii, sürpriz atak oluyor ve Striga bu uyguladığı kuvvetten dolayı uçuyor gidiyor yan tarafına doğru.
Hı hı.
Bu da zaten avantaj sağlıyor Geralt'a.
Evet.
Orada üç saniye bile kazansa iyidir çünkü yani Witcher için.
Hı hı. Aynen, kesinlikle. Ee, daha sonrasında ise Geralt e, Striga'yı biraz zayıflattıktan sonra aşağıya onun tabutun içine giriyor ve tabutu bir işaretle birlikte kitleyip, büyüyle kitleyip, iksir içip zaman geçiriyor orada. Ee, sabaha kadar zaman geçtikten sonra, bu trans moduna girdikten, meditasyon moduna girdikten sonra e, Geralt uyanıyor, tabuttan dışarı çıkıyor.
Hı hı.
Artık sabah olmuştur diye tahmin ediyor. Saçlarını kaldırdı, kaldırıp gözünü ve dişlerini inceliyor. Normal bir kız gibi görünüyor ama aniden uyanıyor ve kırmızı e, Gözlerini görüyor ve Geralt'a ağır bir darbe indirip boğazını pençeleriyle kanatıyor.
Evet.
Büyük bir yara açıyor. Geralt bu son anda fark ediyor ki tam daha vakit dolmamış, daha üçüncü horoz ötmemiş.
Aynen.
Çok kısa bir vakit kalmış ve bir şekilde adayı, yani Striga'yı oyalaması gerekiyor. Bu sırada dişlerini sanırım adanın boğazına geçiriyor.
Evet.
Ve bu, bu güçle birlikte inanılmaz bir çığlık atıyor ada ve bu çığlık e, birkaç saniye sonra biraz daha tiz bir çığlığa, acı acı bir çığ, acı verici bir çığlığa ve daha sonra genç bir kızın e, çığlık sesine sesine dönüşüyor ve e, o sırada Geralt anlıyor ki o bir kız oldu artık, dişini çekiyor, çenesini serbest bırakıp kızı bırakıyor, kız devriliyor.
Hı hı. Aynen bırakıyor.
Geralt da son artık böyle bayılacağını hissediyor.
Çok kan kaybediyor orada. Yani yarılıyor bildiğin şuradan yarılıyor yani.
Evet. Sanırım bir yerinden bir paçavra, paçavra kopartıp, kopartıp burasını tampon yapıyor ve o sırada tam bayılacakken üçüncü horozun ötüşünü duyuyor ve bayılıyor.
Bundan parça kopartıyor. Orada tampon yapıyor. Aynen.
Ve burada öğreniyoruz ki başarılı oluyor.
Aynen.
Daha sonrasında ne oluyordu?
Daha sonrasında foltest geliyor ve yani niye kızı ısırdın diyor Witcher'a. Yani niye ısırdın diyor. Tabii Witcher cevap veremiyor buna. U- uykuya dalıyor orada.
Hı hı.
Hiçbir şekilde cevabı yok bu sorunun.
Sağlığı, sağlığı yerinde.
Yani zaten ne diyebilir ki orada?
Büyük ihtimalle son bir hamleydi vakit geçirmek için.
Aynen vakit geçirmek için son bir hamleydi.
Yapacak. Kollarını kullanacak gücü dahi yoktu belki de o darbe.
Abi şey çok güzel değil mi ya? Isırıyor, çığlık atmaya başlıyor. İlk başta striga çığlığı.
Hı hı. Evet.
O yavaş yavaş böyle dört beş saniye değişime uğruyor ve en sonunda bir kız çığlığına dönüşüyor.
Hı hı. Evet.
O dört beş saniyedeki çığlık cidden yani muazzam bir şey. Çok güzel betimleme yani.
Çok çok güzel bir tasviri vardı.
Mükemmel. Sonrasında paraya veriyor.
Sonrasında sanırım şeye geçiyordu. Parayı alıyor, parayı alıyor, gidiyor ve şeye dönüyor.
Foltest parayı alıyor.
Diğer kısa hikayeye geçiş yapıyordu artık.
Yani mantığın sesine geçiyor burada.
Mantığın sesine geçiyordu.
Nenneke tapınağı tanıtılacak bundan sonra.
Ne o, o başka bir konumuz.
Başka bir konu.
Şöyle bir hikayedeki bazı ta- tespit ettiğimiz şeylerden bahsedelim. Ee, birkaç tane renk im- imgelemi var.
Hı hı.
Striga, yani ada ilk defa tabutun yanında çıplak olarak gördüğü zaman Geralt onu, lehçesinde beyaz saçları var Ada'nın.
Hı hı. Hı hı.
Ancak İngilizce versiyonunda, Almanca versiyonunda ve Türkçe versiyonunda saçın renkleri kırmızı olarak tasvir edilmiş.
Evet, reddish, kırmızı.
Kırmızımsı, kırmızıyı andıran, kızılımsı.
Kırmızımsı. Gözleri de aynı şekilde kırmızı mesela.
Gözleri de aynı şekilde kırmızı. Ee, gözlerinin kırmızı olmasının nedeni büyük ihtimalle hala yaratığın etki, lanetin etkisinde olması.
Hmm.
Beyaz saçlı olmasının, lehçesinde beyaz saçlı tasvir edilmesinin nedenlerinden bir tanesi de büyük ihtimalle Geralt'la bir bağlantısı olabilir. Bu beyaz, beyaz beyazlığın.
Hmm.
Yani Geralt'ın kurtardığı biri ve bu yüzden Geralt gibi onun da saçları beyaz gibi bir bağlantı olabilir.
Şey falan olabilir mi? Yani sonuçta canavar.
Hı hı.
Yani belki canavara dönüştüğün zaman Geralt da mutant olduğu için ya beyaz ya mesela saçları bildiğim kadarıyla öyle.
Hı hı. Hı hı.
Belki bu da bir canavara dönüşünce beyazlama gibi bir şey olabilir belki.
Belki şimdi çocukluğun, çocukluğundan, bebekliğinden beri bu lanetten etkilendiği için belki o yüzden olabilir.
Mutanttır belki de.
Belki hormonal pigmentlerle alakalı bir şeydir.
Belki de. Ya belki de şeyi yazar şeyi vermek istiyor olabilir şu mesajı. Yani bu lanet tarafından böyle oldu ve o kızın, o çocuğun istemediği bir şey bu yani sonuçta onunla öyle doğuyor yani.
Hı hı.
Ve başkası tarafından verilen bir lanet bu.
Hı hı.
Ve onun bir saf olduğunu, çünkü beyaz aynı zamanda saflığı, temizliği, masumluğu da temsil eden bir nevi.
Hı hı. Hı hı. Evet. Temsil eder. Hı hı.
Belki öyle de bir şey vermiş olabilir, mesaj vermiş istemiş olabilir.
Evet. Onu da o, o tarz bir sembol de olabilir.
Yani saf yani o masum, onu lanetlemişler, o, o gelecek, o yaşam onun seçimi değil.
Hı hı.
Saf bir karakter. O çocuk çünkü yani. Çocuk abi yani masumdur.
Evet. Aynen öyle.
Canavar olsun olmasın masumdur. Çünkü öyle doğuyor.
Evet. Şey de olabilir bu beyaz saçların nedeni. İleriki hikayeler, özellikle e, Kader Kılıcı'nın da tanıdığımız birkaç karaktere e, foreshadowing dediğimiz, yani önceden bir gölgeleme olabilir.
Hı hı. Hı.
Genç bir kız, e, yaşı küçük, beyaz saçlı olabilir.
Aa, çok mantıklı.
Bu yüzden onunla böyle bir kurtarıyor onu, böyle bir ister istemez bir bağlantı kuruyor.
Çok
Sonradan beyaza yakın bir saçı olan başka bir kız hayatına giriyor.
çok mantıklı.
Siz biliyorsunuz büyük ihtimalle.
Aynen çok mantıklı abi.
Ee, onun dışında renk sembolizminde bir de grilikten çok bahsediliyor.
Grilik var.
Gün doğduğunda hava hep griydi, gri ışık e,
Şeyin içine doğru, mahzenin içine doğru kapıdan süzüldü.
mahzenin içine doğru kapıdan süzüldü gibi şeyler var. Bu grilik çok büyük ihtimalle e, videonun başında da bahsettiğimiz dünyanın griliğiyle alakalı olabilir.
Evet. İyinin ve kötünün tam olarak kesin bir çizgiyle ayrılmadığı bir dünya.
Ayrılmadığı.
Bunun üzerine bir hikaye de var yani. Lesser Evil diye.
Evet, daha sonraki hikayelerden bir tanesi e, Ehveni Şer hikayesi.
Aynen.
O hikayede de bundan bahsediyor daha çok detaylı olarak. O da başka bir videonun konusu. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve daha ileride gelecek videolar için de abone olmayı unutmayın. E, ve e, daha çok bilgilerim bulundu. Daha yazı şeklinde paylaştım. Instagram sayfasında takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.